This is for the players.
Zaten her yayını Sonic görme moduyla açıyoruz biliyorsunuz, biz de böyle. Neil Druckmann yeni oyun tanıtacak. Evet, Neil Druckmann <laughs> geçtiğimiz aylardan itibaren bık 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 <laughs> duyurular yapıyor. Çok gülüyorum ben o herife. İki ay önce şey demişti, benim yaratıcılığım öldü demişti. Şimdi de oyun dünyasını değiştirecek bir fikirle geliyor <laughs> falan dedi. <laughs> Çok değişik bir eleman, çok gülerim. Hiçbir şey olmaz. PlayStation beş Pro Summer Game Fest. Durun, Pro falan karıştırmayın şimdi. Pro mura sokmayın muhabbete. Bekleyin. Oturun oturduğunuz yerde, oyun yok. Önce oyun gelsin. PlayStation beşin teraflops'ı arttı. dört sene önce yaptığımız muhabbetler sürekli tarih kendini tekerrür etmeye devam ediyor. Abi niye gerçekleri yüzümüze vuruyorsun? Vallahi işimiz bu. <laughs> İşte size gerçekleri yüzünüze vurmasam şu anda sekiz kişi değil seksen kişi veya sekiz yüz kişi izlerdi de. Biz çıkıp şey diyoruz salak gibi. Bu yayınlardan bir şey beklemeyin ya diyoruz. E öyle olunca seyirci kaçıyor. Şey diyeceğiz aslında. Hadi bakalım PlayStation beş Pro ne oldu, elinizdeki PlayStation'lar yandı falan yapsam deli izlenirim de işte. Stellar Blade'i oynadım. Demosunu oynadım. Videosunu yapacaktım. Sonra dedim ki ben bu pis marketinge yardımcı olmayayım. Gerek yok. Yani tamamen oyunuyla falan öne çıkan bir oyun değil. Modellemeleriyle öne çıkmaya çalışıyor. Grafikleri bile güzel değil. Oyun olarak fena bir oyun değil. Çalışıyor. Hani Plus'ta verilse oynarım, tavsiye ederim ama öyle PlayStation satışlarını niye patlattığı falan belli de gerek olmayan bir oyun. Hani PlayStation'ın zamanında böyle God of War'larla işte Uncharted'larla anıldığı dönemlerden Helldivers ikilerle dört kişilik adam vurma oyunları yok Stellar Blade'le işte üç D modelleriyle öne çıkan bir oyunun anılması beni çok üzüyor. Koskoca Sony ya. Koskoca Sony arkadaşlar, yazıktır, günahtır ya. Nasıl gaza geldiniz mi ama? Nasıl? İşte bak bunlar hep casual kitlenin hevesini arttırıyor. Çok panik yaptım, çok heyecan yaptım. Şu anda aşırı heyecan. İşte bak bunlar hep marketing. Bak bak nasıl reklam yapıyor. Bak sanki bir şey gösterecek. Bak şimdi şey dört kişilik adam vurma oyunu çıkacak. Bak bak. Sizden nefret ediyorum ya.
I'm Asad Qizilbash at PlayStation Studios.
Asat Kıcıbas geldi.
I'm here to welcome one of the newest members of the PlayStation Studios family with an incredible pedigree in the online multiplayer space.
Sen kimsin? Ne zaman başa geçtin? Ben seni hatırlamıyorum ya. Yeni bir e, Firewalk, e, yeni bir ay yeni bir şirket şey kurmuşlar.
We announced their first game here, and today they're revealing gameplay captured in-engine on P S five.
Başlayalım mı? Neymiş? Bak salaklar, beyinsiz herifler.
But first, here's an ex introducing some of the cool characters you'll find in Concord Galaxy.
Sizden nefret ediyorum. Yeni bir işte ekip kurmuşlar. Online multiplayer oyununa odaklanan salak salak aptal aptal.
Enjoy.
Yani bakın hani nasıl bizimle maytap geçtiklerini anlayabiliyor musunuz? Hani on dakika önce şey diyorduk, dört kişilik adam vurma oyunu. Hani Sony akıllanacak falan diyorduk. Adamlar yine multiplayer shooter bir şeyler bahsediyor. Ya bırak Allah aşkına, yürü git ya. Yine C G I. He, balık adam. Bu ne, balık kadın. Balık kadın yoksa oynamam. Her şey var.
Really old and almost dying bunch doesn't count as research.
Overwatch var, Star Wars var. Her şeyi çakmış adamlar. Ya şaka gibi değil mi? Benim sinirlerim bozuluyor bu oyunlarda.
Try it with hot sauce. You'll like it.
Çok seviyorum bunu izlerken.
Trust me.
Yani <laughs> adamlara diyoruz ki <laughs> live service oyun yapmayı bırakın diyoruz.
It's coming from you back on the ship saying, trust me, we're professionals.
Adam diyor ki yeni bir şirket kurduk, yeni bir ekip kurduk.
We'll stick to the plan. We can do this.
<laughs> Multiplayer'e odaklanacak şey kurduk diyoruz. Bak Love and Death Robots, Love and Death Robots da varmış, o da varmış. Hepsi var. X-Men'deki Beast de var. Var abi. Hadi referansları bulalım. Ne var başka? Bak şey işte Overwatch'taki McCree, bu mor kadın, Avatar The Last Air, yok o değil, öbür Avatar, mavi şirin babalı olan. Bu da Overwatch'taki Ana mesela.
So the meet at the rendezvous.
Sony ya, canım Sony'm ya, müthiş ya, bayılıyorum bu firma, bayılıyorum ya, müthiş bir firma ya.
Copy that, Bill.
Bak Q'ya bastı şimdi. Q Q'la mıydı? R'ye bastı. Oradan skill açtı.
Fine.
Kalkan.
You only got one of my legs.
<laughs> Bunlar hep oyun içinde iğrenç gözükecek tabi. Klasik. Vallahi Overwatch'u keyifli oynadık. Geçti bitti işte. Tamam, daha ne istiyorsun? Düşünseniz arkadaşlar bunu, yani şu render'ı on kişi yapıyor.
Almost dying is the best way to learn or something.
Bunu yazıyor, seslendiriyor, motion cap varsa yapıyor.
I knew this was gonna work. This wasn't planned.
Arka planı ışığını ayarlıyor. Şu saçlar falan hep render'da iş. Balık adamın yüzü hep iş. Bir grup bunu yapıyor. Ne olacak biliyor musunuz? Bu oyun çıkacak. Tamam mı?
Do you, like, carry it around with you for emergency bland or whatever?
Hiç tutmayacak. Oyun içi para, microtransaction satılmayacak. Oyun iki ay unutulacak. Bir seneye server kapanacak. Sonra burada çalışan hepsi işsiz. Ya bin kere yaşadınız gerizekalı. Ama bu muhtemelen üç yıldır falan geliştiriliyor.
Our next job is somewhere with less scaffolding.
İptal edemedikleri projelerden biri.
five v five first-person shooter set in sci-fi universe of the Concord Galaxy.
Oo, ha beş v beş bir de ah, first person bir de.
In Concord, a group of guns for hire known in our galaxy as Free Gunners.
Bak grafikler nasıl düştü çünkü PlayStation dörde de çıkaracaksınız değil mi?
Free Gunners are those lucky enough to be free to roam the stars.
Ah, tiplere bak tiplere. Gameplay göstermeseydim bari. <laughs> Rezillik.
They take high-stake jobs on worlds across wild space, where they face other fiercely competitive Free Gunner crews.
Rezillik. Rezillik. Halo da var. Halo'ya da benziyor. Biraz Halo'dan çakılmış. Bütün sci-fi şeyleri çakmışlar.
First look at the gameplay of Concord.
Destiny zaten var. Direkt şu çekim direkt Destiny zaten. Destiny üç. Evet evet Destiny. Allah'ın cezaları. Nefret ediyorum sizden. Batın hepiniz batın da. Çalışan insanları düzgün şeylere gönderin. Destiny lan bu harbiden. <laughs> Harbiden Destiny. Şey mi acaba? Bungie'den mi aldılar insanları? O bayağı Destiny lan bu. Çok Destiny bu. Aa. Bayağı bayağı Destiny bu ha. Ha, gameplay olarak o altı patlar falan birebir Destiny. Logoyu kaçıncıya giriyorsun anladım, Concord. Oyun ismini unutmayalım diye yapıyorlar. Yani Sony demiş ki <laughs> beyler ne varsa kopyalayın, para kazanmamız lazım.
You'll be welcome to a new cinematic vignette that will give you a chance to see.
We're excited to share that we'll be hosting, followed by Concord's global launch on August twenty-third, twenty twenty-four.
Ne kadar komik. Excited falan değil, heyecanlı falan değilsiniz. Stresten ölüyorsunuz. Acaba ne kadar süre içerisinde batacağız? And P C ilk günden P C'ye çıkıyor. Bak nasıl değiştirdiler planlarını Helldivers ikiden sonra. beş kişi oynayacaksa artık yirmi beş kişi oynar. Pre-order. Ha bir de siz bunu parayla satacaksınız. Bir de siz bunu parayla satacaksınız var ya. Of. Firewalk Studios ne zaman kapanacak bakalım. Hmm. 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 Wow, God of War Ragnarok P C. Evet. E, fragman verseydim bari. Oğlum duyuru, duyuru bile yapmayı beceremiyorlar lan. Duyuru bile yapamıyorlar. Böyle bir logo girseydik, Kratos'un kafayı görseydik, bir şaşırsaydık. God of War Complete Edition falan yazacak mı? Ragnarok Complete Edition. Remaster, <laughs> remaster yazsa ya. Pre-purchase. Eyvah. Kaç paraya çıkacak? Yine yetmiş doları dayarlar. yetmiş doları yeriz vallahi. Yeriz vallahi yeriz. God of War Ragnarok. God of War Varganok yazdım. <laughs> God of War Varganok.
I think I was dreaming.
Bu ne ya? Yine geldi.
It wasn't a dream.
Waifu Generator oyunumuz geldi.
We were really transported to Miraland.
Tiplere bak. Pokemon şey mi? Palworld iki. He şeyde.
Path of a stylist is never easy.
Sailor Moon oyunu geldi. Genshin Impact'li Sailor Moon oyunu.
So,
Japon teması sıktı da Sony Japon abi, ne yapalım? <laughs> Sony Japon yani. Bak Genshin Impact iki.
Aa ne kadar kötü. Unreal Engine'de mi yaptınız lan oyunu? Ne kadar kötü gözüküyor. Ya mekanikler falan aşırı kötü. <laughs> Ne bekliyorsam sanki. <laughs> Utanmadan State of Play'de gösteriyorlar bunu ya. Oyun gibi oyun işte bak. Şirin şirin oyunlar ama next gen oyun belli oluyor bak. Dokular falan çok yüksek. Şeyden iyi gözüküyor az önceki Racon oyun, neydi oyun ismi? Concord. Concord. Popcorn. Değişik bir isim vardı. Harbi PlayStation üçte böyle J R P G'ler vardı değil mi? Sony gerçekten bayılıyorum ya. <laughs> Kendinizi anime karakteri olarak mı hissetmek istiyorsunuz? Valla benim kendimi anime karakteri olarak hissetmem gerekirse bunu oynamam. <laughs> Yine çocuk taşımalı oyun. Last of Us dört. Reklamı geçme yok mu? <laughs> Yok. <laughs> Tamamı reklam. iki bin onda da böyle bir yerler. Aynı, hiç değişen hiçbir şey yok. Ama bu işte iki tane dört K O L E D screen'e bakıyorsun. Ya. Sen hangi screen'e bakıyorsun? bin seksen p altmış hertz, yüz yirmi hertz.
Thought I could be a hero.
iki K hadi iki K olsun. Öyle bakıyorsun. Adam gözüne takıyor onu.
But heroes don't survive the Forsaken Lands.
Ha, sen O L E D bir de ha, O L E D. Ya. Teknoloji. Bakın arkadaşlar, hepimiz kıskançlığımızdan ölüyoruz. Bu oyunları böyle aslında çok seviyoruz, bayılıyoruz. Çok oynamak istiyoruz ama böyle yediremiyoruz. Heyecanlanmak istemiyoruz. Hep kötü hissetmek istiyoruz. O yüzden hani.
Hi everyone, I'm Sean Benson.
Eyvah, ne oldu?
Anticipated P V P shooter, playable soon on P S five.
Aa! Aa! P V P shooter diyor kadına bak. Dalga mı geçiyorsun lan bizle? Merakla beklenen P V P shooter diyor. Abi Sony, alo. Hop usta, kafan mı güzel? Abi batıyorsun batıyorsun. İki tane C E O değiştirdin. Aptal mısın? Kafasız. Gördük zaten bunu, bir ay önce sızdı bu, duyuruldu bu zaten. Ay bir de V R Venom diyor. Abi şu oyuna bak ya. Oyuncuların klasik bir eleştirisi vardır ya. Mobil oyun gibi. Harbiden bu mobil oyun ya. Şu oyunu yaparken utanır insan ya. Der ki ya koskoca Marvel'sın sen. Gerçi koskoca... Abi şu bildiğin şey Overwatch lan. Hani, hani ses efektleri ne kadar çakmışlar. Vallahi arkadaşlar bu oyunlara gösterebileceğiniz en güzel tepki oynamamak. Aklınızda bulunsun. Oha, Reaper'ın özel hareketi lan bu direkt. Aa. E bu da şeyin, Zenyata'nın hareketi. Aa. Bu da aynı. Oğlum nasıl çakmışsınız? Ayıp lan. Bu artık ayrı bir uta. Her gün başka bir zevk. Her harika bir sektör. Bayılıyorum. Marvel Rivals. Müthiş. Çok seviyorum bu sektörü. Bak kostüm satacaklar. Aa, sektör harika. Bir başka Souls-like. Bakın fark ettiniz mi? Hep bir başka. İşte bir başka Metroidvania, bir başka roguelike, bir başka Souls-like, bir başka multiplayer shooter. Yahu bir başka bir şey yapmayın artık. Bir başka oyun yapın da aa bu neymiş diyelim ya. Az önce gördüğümüz sırtında çocuk taşıyan oyundan ne farkı var bunun ya? Ya da ben niye Sekiro oynamak varken bunu oynayayım? Yine mi ya?
You can't hide from me, Michael.
Until Dawn mı ya? Sony'nin geri zekalılığı müthiş bir seviyede. Düşünün bakın, bir sürü PlayStation döneminde güzel oyun çıkardınız. Order bin sekiz yüz seksen altı bile güzel bir oyundu. Infamous zaten harika bir oyundu. Drive Club tamam fena bir oyun değil. Çıkış zamanlı hep. Killzone Shadowfall bile oynanacak bir oyundu. Bu adamlar gidiyor Until Dawn'u P C'ye getirip remaster ediyor. Ya çok merak ediyorum. Dünyada şu oyun için heyecanlı olan kaç kişi var?
P C bakın artık P-, yeni şeyler deniyorlar. P C ve PlayStation aynı anda çıkarıyor. Geri zekalılar. Sizi kurtaracak şey P C ile PlayStation aynı anda çıkarmanız değil. Sizi kurtaracak şey oyun yapmanız. Oyun yapın Path of Exile iki. Yeah. Sanki PlayStation beş oyunu ya. Ne olur Path of Exile iki göstermeyin şimdi ya. Biliyoruz Path of Exile tamam, çok güzel ya. Son bir One Last Thing duyalım be. Hadi bir, bir Astrobot'la gidelim. Kapanışı onunla yapsınlar be. <laughs> Horizon Remaster'la kapatsa yemin ediyorum burada akıl sağlığımı kaçırırım. Ya şurada böyle e, e falan böyle kriz geçiririm. Böyle epilepsi krizine girerim böyle Horizon Remaster'la kapatsak. <laughs> Şey derler bu sefer. Geçen yine internette olay olmuş. Hellblade ikinin işte karakteri Senua mıydı ismini bilmiyorum, kadının ismini. Kulağındaki kıllar falan gözüküyormuş falan. <laughs> Bu sefer Aloy'a da aynı şey yap- yaparlar. Kulağına da kıl ekledik falan. <laughs> Geçenlerde olay olmuştu ya. Aloy'un yüzündeki sakallar, tüyler. <laughs> Sakal da değil de tüyler gözüküyor. Çok güzel bizim grafiklerimiz falan. Abi sırf haklı çıkmak için Astrobot beklemiyorsundur. Bu oyun bence bir felaket olacak ya. Hareketlere falan bakın, yüzlere bakın. Duruşa bak, herif böyle konuşuyor. Böyle konuşuyor bak bak. I'm not lying. Şey gibi, Oblivion N P C'si gibi. Geldi, Astrobot geldi. Geldi. Yay, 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 yaşasın. Haklı çıktım. Ya haklı çıktım. Anıl Keskinbaş her zaman haklı çıkar.